Sizlerle birlikte size eğlendirmek için
Rap yap.
birkaç bir şey açacağım. Başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, yanımda ben de varım.
Evet, şimdi ben parayla başlayalım. Ee, başlıyoruz. Şimdi Demet Akalın geliyor.
Allah.
Başlıyoruz. Ses kalitemiz iyidir. Rap'e başlat.
Evet, D J'lik başlasın.
Ama D J okuluna çık.
Hava kapalı ama akalım.
Diye
Arabaya bindim, yürü bakalım.
biraz ses kısık.
Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım.
Ben sizi görmüyorum.
Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Baba çal, bizi çal, bizi de bir çal. Orman kanunları dedik, D J kardeş seçip al. Biraz bal, tarçın zencefil ya da zerdeçal. Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan.
Ayarlı ayarları yapıp geleceğiz.
Verme lan, şarkılara sen devam.
Tamam. Geri geldik arkadaşlar.
Cereyan yine gidik bro, güzel bahçe Kerbela.
Ayarlar biraz kötüydü.
Kerbela. Ye tamam geldi yazdım an ve an. Bizi zenci diye çalmadılar radyolarda lan. Çal ulan. Ben susmam devam.
Tamam.
Herkes kan revan. Görse beni helal derdi Nelson Mandela.
Böyle daha fazla video izliyorsanız,
Vörsüm şeker gibi şokolade marmelat.
böyle daha fazla istiyorsanız eee hemen şey
Bir lokmadan bozmaz seni, hadi al ye bak. Hava kapalı ama akalım.
Arka
e, fazla.
Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım.
Daha başka bir şeyler de çalacağız.
ama ama arkadaşlar yapamayacağız.
Akılda kalır, sesim havalı. Bu gece de hızlı, takılmacalı.
Evet. Şimdi rapten başka Gün Doğdu var süper oyunun.
Sakın acıma canım, derin olsun boğulmam, açıl adamım.
Bir şey gel.
Konuşulur rap ileri geri, geri. Kelimenin sana geri verir. Fero, elin eli baba gibi serin.
Neden bunu?
Kanım, bu gece de bana geliverin. Canım, çıkın bana geliverin. Bugün hava serin dedim, dibine geç hadi şöminenin. Sıcak oldu dedi gibi nelin. Spotu da açar Emine'nin.
Ayarlarını
Eski okul dedi adım Mihriban.
Tamam, düzelttik ayarları.
Seviyorum Hennessy'li minibar.
Türkçe rapte yeni nesil biri var. Dedi büyük olsun sevmiyorum minimal. Dedim helal sana, bu kız nasıl bir kibar. Çıkaracağız bu iş meselesi itibar. Çalacağız koku eselesi iltifat. Dedi kaydet beni S M S'e gir bir bak. Dedim bakacağım paso bana sarcan.
Ne yapalım?
Yok ya kardeşime dedim kurtar beni Berkcan. Geldi aldı beni arka fonda derman. Ankara'ya selam kardeşimdir Sercan. Hava kapalı ama akalım.
Ben de ben.
Arabaya bindim yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Akılda kalır tipim havalı. Bu gece de hızlı takılmacalı. Beni yakalarsan sakın acıma canım. Derin olsun boğulmam açıl adamım.
İsterseniz yarın falan oyun videosu da çekebiliriz. Oyun. Hmm, evet, Brawl Stars gibi. Roblox'ta yükleyebiliriz istediğiniz isterseniz. Şimdi şimdi şarkı. Koronavirüs şarkısı. Şarkı. Ee, e, şimdi bir tane koronavirüs şarkısı. Sırada günün sorusu var. Ee, şimdi koronavirüs, ailenizden biri koronavirüs olmak istiyorsa yorumlara yazın, şaka şaka.
Allah'ım ya. Arkadaşlar neden istesin? Arkadaşlar neden istesin ki bu çok saçma bir şey.
Diğer diğer videoda ne oynayalım ya da ne şarkı çalalım onu siz belirleyin.
Yorumlara yazınız.
Evet, şimdi koronavirüs şarkımız geliyor.
Oy. Arkadaşlar bu çok komik bir şarkı. Görüntüsü
Korona, korona,
Evet.
eyvah, eyvah. Korona, korona, suya sabunum var seni yeneceğim.
Korona var seni yeneceğim.
Eyvah, eyvah, bana yine gezmeleri zehir edeceksin. Korona, korona, buna mecburum ile seni sileceğim. Olmaz, gelmez, zorlama ne yani sabun mu yiyeceğim? Ne yapsam Tatilde bomboş, bir görsen halimi keşke. Kolonya bir mucize, çok sür. Atlatsam bir seni, oh oh. Çıkıyorum parka geri çağırıyor anam. Arada bir hapşırıyor üzerime ama sakladım maskenin en güzelini sana. Dünya bir mola, sen bir yala. Sokak boş ama yine alır coş. Bu da gelip gider, hadi amacına koş. Yoksa su ve sabun al sana sır.
Evet, yerlerimizi çok sevdirebilir.
Bulamazsan onu yalnızca sür kolonya. Bol bol ele sür kolonya.
Kolonya.
Atlatırsan çok korona ama çok zor korona.
Korona.
Kurtar bizi Mevla. Korona, korona, suyla sabunum var seni yeneceğim. Eyvah, eyvah, bana yine gezmeleri zehir edeceksin. Korona, korona, buna mecburum ile seni sileceğim. Olmaz, ölmez, zorlama ne yani sabun mu yiyeceğim? Ah korona,
Bu Eşşake kanalı ve de ben bu kanalı da bulabilirsiniz.
ama atlatırsam çok korona.
Evet.
Günahı boynuna kaç kere Wuhan'a, acıla yurduma, acıksam da yarasaya dokunmam asla yok. Ama bağışıklık yeni zor. Sür kolonya, bol ele sür kolonya. Atlatırsan çok korona ama çok zor korona. Korona, korona, eyvah, eyvah. Korona, korona, suyla sabunum var seni yeneceğim. Eyvah, eyvah, bana yine gezmeleri zehir edeceğim. Korona, korona, buna mecburum ile seni sileceğim. Olmaz, ölmez, zorlama ne yani sabun mu yiyeceğim?
Arkadaşlar şarkımız bitiyor.
Evet, bugünlük bu kadar.
Ne?
Ben ne çalışacağım? Bugünlük bu kadar. Kısa bir video olsa da hepinize bay bay. Koronasız günler dilerim.